Tabii dünkü olaylarla ilgili olarak e, Cumhuriyet Başsavcılıklarımız başta Mardin ve Nusaybin olmak üzere gerekli adli soruşturmaları hemen başlattılar. Devam eden soruşturmalar var. üç yüz doksan üç kişi hakkında işlem yapılmıştı. Bunlardan otuz beşi hakkında tutuklama kararı verildi. Şu anda yüz beş kişi hakkında e, gözaltı kararı var. elli kişi hakkında da yakalamaya yönelik e, kararlar alındı. Tabii burada özellikle e, Suriye hükümetiyle, hükümet güçleriyle S D G, Y P G terör örgütü mensupları arasındaki e, çatışmaları bahane ederek ülkemizin değişik yerlerinde gerçekleştirilen e, gösteriler ve provokasyonlarla ilgili e, gerekli adli soruşturmalar yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Özellikle e, bayrak indirme olayı ile ilgili olarak da on dört kişi gözaltına alınmıştı. Nusaybin Cumhuriyet Başsavcılığımızın e, aldığı kararla o gözaltı süreçleri de devam ediyor. Burada özellikle bayrak izlerinin tespitiyle ilgili de çalışmalar devam ediyor.